Merhaba çocuklar. Bugün nesneleri kütleleri yönünden karşılaştırma konusuna bakacağız hep beraber. Peki bizler bu konuda ne öğreneceğiz alt başlık olarak? Hafif mi, ağır mı? Evet, bu iki kavrama bakacağız. Nesneleri ya da canlıları hafiflik ya da ağırlık yönünden karşılaştıracağız. Hadi gelin örneklerimize bakalım. Sinek köpekten daha hafiftir. Köpek civcivden daha ağırdır. Değil mi? Köpekle civcivi düşünün mesela. Hangisi daha ağır olur o iki hayvandan? Tabii ki köpek daha ağır olur. Haklısınız. Civciv sinekten daha ağırdır. Gördüğünüz gibi köpek civcivden daha ağırdı ama civcivin de daha ağır olduğu hayvanlar doğamızda var, değil mi? Civciv sinekten daha ağırdır. Peki devam edelim. Kuş kediden daha hafiftir. Değil mi? Kafesteki bir kuşu düşünelim mesela. Herhangi bir tane kediden daha hafif değil mi çocuklar? Süpersiniz. Elma kavundan daha hafiftir. Evet, elma kavundan daha hafif bir meyve. Peki sıra kalemden daha ağırdır. Değil mi? Mesela bir sırayı kaldırmaya çalışsak kaldıramayız değil mi? Bayağı zorlanırız. Ama kalem sıraya göre daha hafif. Peki devam edelim. Evet, burada üç tane sorumuz var. Hadi gelin hep beraber bu üç soruya bakalım. Soru birde diyor ki aşağıdakilerden hangisi en ağırdır diyor. Evet, seçeneklerimize bakalım. Kuş, civciv ve kedi. Sizce bu üç hayvandan en ağır olan hangisi? Çok güzel. Bu üç hayvandan en ağır olan kedidir değil mi çocuklar? Harikasınız. Peki soru ikiye geçelim. Aşağıdakilerden hangisi en hafiftir? Evet, aşağıda üç seçeneğim var ve bu üç seçeneğimde de çok güzel meyveler var. A. Karpuz, B. Çilek ve C seçeneğinde ise elma var. Sizce bu üç meyveden en hafif olan hangisi? Harikasınız. Çilek değil mi?
Evet. Çilek seçeneği doğru cevap. Peki son sorumuza bakalım. Aşağıdaki araçları ağırdan hafife doğru sıralayalım. Evet. üç tane aracım var ve bu üç araçtan en ağırdan başlayarak sıralama yapmamı istiyor. Hadi bakalım, gelin beraber. Kamyon, bisiklet ve araba. Bu üç araçtan sizce en ağır olan hangisi? Çok güzel. Kamyon değil mi? Yani birinci sırada ne var? Kamyon. Çok güzel. Peki devam edelim. Kamyondan sonra en ağır olan araç hangisi? Çok güzel. Araba değil mi çocuklar? Evet. Sonuncusunda ise bisiklet en ağır oluyor. Bir numarada o zaman en ağırı kamyon, daha sonra araba ve en sonunda da bisiklet. Evet çocuklar, bugünkü dersimizde ağır ve hafif konusunu öğrendik ve nesnelerle canlıları karşılaştırdık. Kendinize iyi bakın.